Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ben bütün benliğimle Allah'a teslim oldum. Bana tabi olanlar da O'na teslim oldular. Ali İmran Suresi yirminci Ayet. İlahi Uyku Rehberine hoş geldin. Bizim için geceyi bir örtü, uykuyu bir dinlenme, gündüzü ise yeniden hayata karışma vakti kılan Allah'a hamdolsun. O, kalplerden geçeni bilendir. Hissettiklerin Yaratan'ın ilmindedir. Eğer uzun zamandır içini yoran bir duyguyla baş etmekte zorlanıyorsan, bir bilene danışabilirsin. Zor duygularla başa çıkmak için bir rehberden yardım istemek fıtrata uygundur. Şimdi gel, bir süreliğine yüklerini Rahman'a bırak. Zihnini tefekküre, bedenini huzura davet edelim. Sakince uyuyabilmek için hazırsan başlayalım. Planlar yapıyor, çareler arıyor, olasılıkları hesaplıyorsun. Zihnin bir hesap makinesine dönüştüyse, hayat problem gibi görünmeye başlar. Oysa hayat Allah'ın sana verdiği bir emanettir. Yolu çizen oysa bu tedirginlik niyedir? Her şeyi kontrol etmeye çalışmak, gönlünün akışını tıkayabilir. Sen aciz bir kulsun. Senin kuvvetin sınırlıdır. Her şeye gücü yeten Rabbine dön. Allah bize yeter.
O ne güzel vekildir. Ne güzel Mevla'dır. Sahiptir. Ne güzel yardımcıdır. Gönlünü sıkan yükleri, aklından taşan düşünceleri Rahman'a bırak. Bir nehir düşün. Dağların eteklerinden doğmuş, Rabbinin takdiriyle yolunu çizen bir su. Kayaların arasından kıvrılarak geçiyor. Bazen hızlanıyor, bazen yavaşlıyor. Kimi zaman gürleyerek akıyor, kimi zaman durulup bir aynaya dönüşüyor. Rabbi ona ak dedikçe akmaya devam edecek. Nereye varacağını bilmese de akmayı çok iyi bilir. Akmak onun fıtratıdır. Yolunu genişleten de, daraltan da Allah'tır. Her viraj, her durak, onun yolculuğunun bir parçasıdır. Şimdi o nehrin kenarındasın. Avuçlarını suya daldırıyorsun. Serin ama canlandırıcı. Bu nehirden alınacak nice hikmetler vardır. Sen de onun gibi her şeyi kontrol etmeye çalışmadan da yol alabilirsin. Çünkü yolunu genişleten de, daraltan da Allah'tır. O seni unutmaz, terk etmez, yüzüstü bırakmaz. Zihnini bu nehir gibi bırak. Yarını kontrol etmeye çalışma. Bugünü yönetmeye çalışma. Sadece tevekkül et. Akışa değil, akışı yaratana güven. Zihnim her şeyi çözmek zorunda değil. Bedenim her şeyi taşımak zorunda değil.
Hayat benim kontrolümde değil. Kontrolü bıraktıkça kudreti sonsuz Rabbime dayanırım. Bilinmezlik içinde bile sükunet bulurum. Nefesimle birlikte yüklerimi hafifletiyorum. Bedenimi yatağa, gönlümü Allah'ın sonsuz ilmine bırakıyorum. Bırakıyorum. Bırakmak bir zayıflık değil, bir teslimiyettir. Bırakmak bir vazgeçiş değil, bir emanet ediştir. Bırakmak, tevekkülle hareket etmektir. Bize örtü kıldığın geceye hamdolsun. Dinlenme yeri yaptığın uykuya hamdolsun. Zihnim uykuya teslim. Artık düşünmek zorunda değilim. Sadece sana sığınıyor, yorgun ruhumu senin merhametinle teskin ediyorum. Şimdi buradayım. Zihnim yavaşlıyor. Kalbim yumuşuyor. Bugünün içinde eriyorum. Uyku beni yavaşça alıyor. Emniyetteyim. Rabbim senin koruman altındayım. Her şey senin inayetinde. Senin izninle her şey yolunda. Uykunun şefkatli kucağındayım. Zihnim her şeyi çözmek zorunda değil. Bedenim her şeyi taşımak zorunda değil. Hayat benim kontrolümde değil.
Kontrolü bıraktıkça kudreti sonsuz Rabbime dayanırım. Bilinmezlik içinde bile sükunet bulurum. Nefesimle birlikte yüklerimi hafifletiyorum. Bedenimi yatağa, gönlümü Allah'ın sonsuz ilmine bırakıyorum. Bırakıyorum. Bırakmak bir zayıflık değil, bir teslimiyettir. Bırakmak bir vazgeçiş değil, bir emanet ediştir. Bırakmak, tevekkülle hareket etmektir. Bize örtü kıldığın geceye hamdolsun. Dinlenme yeri yaptığın uykuya hamdolsun. Zihnim uykuya teslim. Artık düşünmek zorunda değilim. Sadece sana sığınıyor, yorgun ruhumu senin merhametinle teskin ediyorum. Şimdi buradayım. Zihnim yavaşlıyor. Kalbim yumuşuyor. Bugünün içinde eriyorum. Uyku beni yavaşça alıyor. Emniyetteyim. Rabbim senin koruman altındayım. Her şey senin inayetinde. Senin izninle her şey yolunda. Uykunun şefkatli kucağındayım. Zihnim her şeyi çözmek zorunda değil. Bedenim her şeyi taşımak zorunda değil. Hayat benim kontrolümde değil. Kontrolü bıraktıkça kudreti sonsuz Rabbime dayanırım. Bilinmezlik içinde bile sükunet bulurum.
Nefesimle birlikte yüklerimi hafifletiyorum. Bedenimi yatağa, gönlümü Allah'ın sonsuz ilmine bırakıyorum. Bırakıyorum. Bırakmak bir zayıflık değil, bir teslimiyettir. Bırakmak bir vazgeçiş değil, bir emanet ediştir. Bırakmak, tevekkülle hareket etmektir. Bize örtü kıldığın geceye hamdolsun. Dinlenme yeri yaptığın uykuya hamdolsun. Zihnim uykuya teslim. Artık düşünmek zorunda değilim. Sadece sana sığınıyor, yorgun ruhumu senin merhametinle teskin ediyorum. Şimdi buradayım. Zihnim yavaşlıyor. Kalbim yumuşuyor. Bugünün içinde eriyorum. Uyku beni yavaşça alıyor. Emniyetteyim. Rabbim senin koruman altındayım. Her şey senin inayetinde. Senin izninle her şey yolunda. Uykunun şefkatli kucağındayım. Zihnim her şeyi çözmek zorunda değil. Bedenim her şeyi taşımak zorunda değil. Hayat benim kontrolümde değil. Kontrolü bıraktıkça kudreti sonsuz Rabbime dayanırım. Bilinmezlik içinde bile sükunet bulurum. Nefesimle birlikte yüklerimi hafifletiyorum.
Bedenimi yatağa, gönlümü Allah'ın sonsuz ilmine bırakıyorum. Bırakıyorum. Bırakmak bir zayıflık değil, bir teslimiyettir. Bırakmak bir vazgeçiş değil, bir emanet ediştir. Bırakmak, tevekkülle hareket etmektir. Bize örtü kıldığın geceye hamdolsun. Dinlenme yeri yaptığın uykuya hamdolsun. Zihnim uykuya teslim. Artık düşünmek zorunda değilim. Sadece sana sığınıyor, yorgun ruhumu senin merhametinle teskin ediyorum. Şimdi buradayım. Zihnim yavaşlıyor. Kalbim yumuşuyor. Bugünün içinde eriyorum. Uyku beni yavaşça alıyor. Emniyetteyim. Rabbim senin koruman altındayım. Her şey senin inayetinde. Senin izninle her şey yolunda. Uykunun şefkatli kucağındayım. Zihnim her şeyi çözmek zorunda değil. Bedenim her şeyi taşımak zorunda değil. Hayat benim kontrolümde değil. Kontrolü bıraktıkça kudreti sonsuz Rabbime dayanırım. Bilinmezlik içinde bile sükunet bulurum. Nefesimle birlikte yüklerimi hafifletiyorum.
Bedenimi yatağa, gönlümü Allah'ın sonsuz ilmine bırakıyorum. Bırakıyorum. Bırakmak bir zayıflık değil, bir teslimiyettir. Bırakmak bir vazgeçiş değil, bir emanet ediştir. Bırakmak, tevekkülle hareket etmektir. Bize örtü kıldığın geceye hamdolsun. Dinlenme yeri yaptığın uykuya hamdolsun. Zihnim uykuya teslim. Artık düşünmek zorunda değilim. Sadece sana sığınıyor, yorgun ruhumu senin merhametinle teskin ediyorum. Şimdi buradayım. Zihnim yavaşlıyor. Kalbim yumuşuyor. Bugünün içinde eriyorum. Uyku beni yavaşça alıyor. Emniyetteyim. Rabbim senin koruman altındayım. Her şey senin inayetinde. Senin izninle her şey yolunda. Uykunun şefkatli kucağındayım. Zihnim her şeyi çözmek zorunda değil. Bedenim her şeyi taşımak zorunda değil. Hayat benim kontrolümde değil. Kontrolü bıraktıkça kudreti sonsuz Rabbime dayanırım. Bilinmezlik içinde bile sükunet bulurum. Nefesimle birlikte yüklerimi hafifletiyorum. Bedenimi yatağa, gönlümü Allah'ın sonsuz ilmine bırakıyorum.
Bırakıyorum. Bırakmak bir zayıflık değil, bir teslimiyettir. Bırakmak bir vazgeçiş değil, bir emanet ediştir. Bırakmak, tevekkülle hareket etmektir. Bize örtü kıldığın geceye hamdolsun. Dinlenme yeri yaptığın uykuya hamdolsun. Zihnim uykuya teslim. Artık düşünmek zorunda değilim. Sadece sana sığınıyor, yorgun ruhumu senin merhametinle teskin ediyorum. Şimdi buradayım. Zihnim yavaşlıyor. Kalbim yumuşuyor. Bugünün içinde eriyorum. Uyku beni yavaşça alıyor. Emniyetteyim. Rabbim senin koruman altındayım. Her şey senin inayetinde. Senin izninle her şey yolunda. Uykunun şefkatli kucağındayım.